Hiç endişe etmeyin sevgili gençler. Gerçekten de güzel günler göreceğiz. Ve gerçekten de sizler motorları maviliklere süreceksiniz. Bunun bütün altyapısını oluşturacağım. Bu ülkenin gençleri sakın umutsuzluğa kapılmayın. Bu ülkenin güzel gençleri sakın geleceğinizi yurt dışında aramayın. Bu ülkenin güzel gençleri size yaşanabilir bir Türkiye'yi bırakacağız. Yaşanacak bir Türkiye, huzurlu bir Türkiye'yi beraber Millet İttifakı'yla birlikte yapacağız ve ayağa kaldıracağız. İzmir için tarihi bir gün. Belediye başkanımız gayet güzel bütün ayrıntıları anlattı. En büyük yatırımlardan birisi. Bütün baskılara rağmen, bütün baskılara rağmen, bütün ekonomik açıdan var olması gereken avantajların kısıtlanmasına rağmen belediye başkanlarımız ellerinden gelen bütün çabayı gösteriyorlar. Tunç Başkanımız da diğer belediye başkanlarımız da bütün baskıları aşarak görevlerini sürdürüyorlar. Ankara'ya mesaj gönderdiler. Buradan ben de göndereyim bir mesaj. Yakında toplayacaksın Bakanlar Kurulu'nu. Elektrik zamlarını geri al. Bir daha ifade ediyorum. Elektrik zamlarını geri al. Yüzde yüz yirmi yedi zam. Yüzde yüz yirmi yedi zam yakışmıyor. Bize yakışmıyor. Türkiye Cumhuriyeti'ne yakışmıyor. Sarayında oturacaksın. Her şey bedava olacak. Elektriğin bedava. Kira ödemeyeceksin. Yol parası ödemeyeceksin. Yemek parası ödemeyeceksin. Hiçbir şey ödemeyeceksin. Vatandaşa gelince yüzde yüz yirmi yedi zam. Söylüyorum. Geriye almasını istiyorum. Birlikte, birlikte söylemeliyiz. Arkadaşlar, arkadaşlar ortada hükümet yok ki istifa etsin. Bir kişi var. Yok öyle hükümet falan yok. Eskiden vardı hükümet.
Şundan emin olmanızı isterim. Siz gerçekten de hep beraber siz güzel bir Türkiye'de yaşayacaksınız. Bakın, özgürlüğü tadacaksınız yeniden. Yeniden özgürlüğü tadacaksınız. Yeniden güzelliği göreceksiniz. Bu ülkenin her tarafında, bu ülkenin her ilinde herkes huzur içinde gezecek. Barışı getireceğiz, özgürlüğü getireceğiz, birlikte yaşamayı getireceğiz. Hiç kimseyi kimliği dolayısıyla, inancı dolayısıyla, yaşam tarzı dolayısıyla eleştirmeyeceğiz, ötekileştirmeyeceğiz. seksen dört milyonun kucaklaştığı güzel bir Türkiye'yi birlikte inşa edeceğiz. Gerçekten de bu ülkeye adaleti getireceğiz. Gerçekten de huzuru getireceğiz. Bu ülkede adaletin olmadığını biliyorum. Bu ülkede binlerce çocuğun yatağa aç girdiğini biliyorum. Bu ülkede büyük kaynakların beşli çetelere tahsis edildiğini biliyorum. Bu ülkede milyonlarca gencimizin işsiz olduğunu biliyorum. Bu ülkede evlerde huzurun olmadığını, büyük ölçüde evlerde huzurun olmadığını biliyorum. Bu ülkede geçinmenin de çok zor olduğunu biliyorum. Ama bütün bunlara rağmen diyorum ki moralinizi bozmayın. Sandık gelecek ve göndereceğiz onları. Demokrasi içinde göndereceğiz. Bu güzel bir slogan. Birleşe birleşe kazanacağız ve güzel bir Türkiye'yi beraber inşa edeceğiz. Kavga etmeden, kavga etmeden, beraber düşünerek, sorunları masaya yatırarak ve sorunlara akılcı çözümler getirerek beraber Türkiye'yi inşa edeceğiz. Güzel bir Türkiye'yi inşa edeceğiz. Huzurlu bir Türkiye'yi inşa edeceğiz. Sevgili gençler, sizler tweet attığınızda korkmayın. Millet İttifakı'nın iktidarında korkmayacaksınız. Sabahın köründe polis gelip evinizi basmayacak. Bundan emin olacaksınız. Milletin iktidarında, yani Millet İttifakı'nın iktidarında, hep beraber iktidar olduğumuzda halk için çalışacağız.
Gençlerimiz için çalışacağız. Kadınlar için çalışacağız. Hiç kimse aç ve açıkta kalmayacak. Ve bir şey daha getireceğiz. Halktan topladığımız her kuruşun hesabını halka vereceğiz. Halkına hesap vermeyen bir siyasi anlayışı reddediyoruz, reddedeceğiz beraber. Kadın, erkek, yaşlı, genç beraber güzel Türkiye'yi inşa etmek zorundasınız. Ayrıca şunu da ifade edeyim. İzmir milletvekili olmaktan da gurur duyduğumu ifade edeyim. Sizlere hizmet etmek, İzmirlilere hizmet etmek, İzmirliler için çalışmak benim için ayrı bir gurur vesilesi. Türkiye'nin bütün sorunlarını üç aşağı beş yukarı bilmiyoruz, yaşıyoruz. Ama buna karşın umutsuz değiliz. Buna karşın umutluyuz. Beraber güzel Türkiye'yi inşa edeceğiz. Bu konuda emin olmanızı isterim. Bir kez daha vurguluyorum, bir kez daha vurguluyorum. Karamsarlığa asla kapılmayın. Efendim bunlar gelirse şöyle olur, bunlar gelirse böyle olur. Ne derlerse desinler. İnançla, kararlılıkla adımımızı atacağız ve hedefe ulaşacağız. Hedef, hedef iktidar. Hedef iktidar. Halkın iktidarı, halkın, milletin iktidarı. Bir avuç tefecinin değil, bir avuç azınlığın değil, beşli çetelerin değil. Halkın iktidarını kuracağız ve halkla birlikte yöneteceğiz. Her kuruşun hesabını vererek. Bakın, belediye başkanlarımız bütün aksaklıklara rağmen, bütün engellemelere rağmen görev yapıyorlar. Burada İzmir'de tarihinin en büyük metro yatırımı, İstanbul'da on ayrı metro inşaatı aynı anda sürdürülüyor. Gidin Antalya'ya, Mersin'e, Adana'ya, Aydın'a göreceksiniz, Eskişehir'e göreceksiniz. Belediye başkanlarımız mükemmel çalışıyorlar. Belediye başkanlarımız halkın nabzını tutuyorlar. Belediye başkanlarımız halk için çalışıyorlar ve halka hesap veriyorlar. Şunu söyledim belediye başkanı arkadaşlarıma. Yaptığınız her yatırımın kaça mal olduğunu millete söyleyeceksiniz. Milletimiz bilecek. Paranın nereye harcandığını, ne kadar harcandığını bilecek. Saydam bir devlet yönetimini getireceğiz arkasından. Her kuruşun hesabını veren bir devlet yönetimi bizim idealimizdir ve bunu gerçekleştireceğiz.
İzmir'in dağlarında çiçekler çok açtı ve açmaya da devam edecek. Hiç endişe etmeyin. Efendim kısaca bu yatırımı gerçekleştiren işçisinden, mühendisinden, belediye başkanına kadar hepsine yürekten teşekkür ediyorum. Birazdan temelleri atacağız. İnşallah hep beraber günün birinde, sordum başkana, dört yıl sonra hizmete açılacak diyor. İnşallah dört yıl sonra geleceğiz. Hep beraber kurdeleyi keseceğiz. Temelini attı, attığımız metronun açılışını da yapacağız inşallah. Hepinize en içten sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Hiç endişe etmeyin. Sabırla bekleyin, sabırla. Sandığı getirecekler, derslerini vereceğiz. Demokratik yollarla bunları göndereceğiz. Bir daha gelmemek üzere göndereceğiz bunları.
Evet, değerli Genel Başkanımıza ve Sayın İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkürlerimizi sunuyoruz ve geliyoruz günün en değerli anına. Buca Metrosu için artık yola çıkma zamanı. Temel atma merasimimiz için Sayın Genel Başkan Yardımcılarımızı, siyasi parti meclis üyelerimizi, yüklenici firmamız değerli Gülermak A Ş'nin değerli temsilcilerini, değerli milletvekillerimizi, eski dönem İzmir Büyükşehir Belediye Başkanlarımızı, siyasi parti il başkanlarımızı ve İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Tunç Soyer'in değerli eşleri Sayın İzmir Koop Başkanımız Sayın Neptün Soyer hanımefendileri butona basma merasimimiz için sahneye arz ediyoruz.
Hani şimdi bize cumaları, pazarları, çiçekli bahçeler vardı.
Değerli protokolümüz yavaş yavaş sahnede yerlerini alıyorlar.
Yalnız cumaları, yalnız pazarları.
Bu anlamda bu özel günde coşkumuz doruklara ulaşacak.
Hani şimdi biz bir peri masalı dinler gibi seyrederiz ışıklı caddelerde mağazaları.
Törenimizin hemen ardından muhteşem bir konserle sizlerle birlikte olacağız. Bizler için de gururun, coşkunun ve mutluluğun en yüksek olduğu, en doruklarda yaşadığımız günlerden birini yaşıyoruz.
Hani bunlar yetmiş yedi katlı yekpare camdan mağazalardı. Hani şimdi biz haykırırız. Cevap, açılır kara kaplı bir kitap, zindan,
Bu muhteşem karede hep birlikte yer alıyor olmak, bugün bu coşkuyu bizlerle birlikte sizlerin de paylaştığını görmek bizler için büyük onur ve büyük gurur.
kayış kapar torbusu, kırılan kemik, kan. Hani şimdi bizim soframıza haftada bir et gelir ve çocuklarımız işten eve sapsarı iskelet gelir.
Ve bu muhteşem butona basma merasimi için değerli ilçe belediye başkanlarımızı da alkışlarınızla bu güzel kareye davet ediyoruz.
Hani şimdi biz inanın güzel günler göreceğiz çocuklar.
Sahnemiz dolu dolu oluyor. Buca üç Yol Metrosu İzmir Hafif Raylı Sistemi'nin beşinci aşamasını oluşturan Buca üç Yol Metrosu hayata geçmeye hazır.
Güneşli günler göreceğiz. Motorları maviliklere süreceğiz çocuklar. Işıklı maviliklere süreceğiz.
Bu muhteşem karede sizlerle bir aradayız. Evet, Buca Üç Yol Metrosu sizlerin huzurunda ilk adımlarını atıyor efendim. Temel atma törenimiz gerçekleşiyor. İzmir'imize, ülkemize hayırlı ve uğurlu olsun diliyoruz.
Süreceğiz, güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Çocuklar inanın, inanın çocuklar.
Bu muhteşem dakikaları bizlerle paylaştığınız için hepinize, her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz.
Ve inanıyoruz o motorlar o mavilikleri bulacak.
Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
O güzel güneşli günler gelecek. Buna tüm kalbimizle inanıyoruz. Bizlerle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz.